Merhaba, doksan dokuz derste Kur'an Arapçası altmış beşinci ders kelime bilgisi Elif, H, Ra. Bu kök Kur'an-ı Kerim'de iki yüz elli kez tekrarlanıyormuş. Kur'an Arapçası Kelime Bilgisi kitabından takip ediliyor. Fiil olarak ahhara, ahhara, tehir, ahhara, tehir, geri bıraktı, tehir etti, geri bıraktı. Teahhara, geri kaldı. Ahhara geçişli bir fiildir. Teahhara müteaddi deniyor. Teahhara geçişsiz bir fiildir, lazım fiildir. E, geri kaldı anlamında kullanılıyor. Ahira, ahire, ahiret anlamında. Ahir, son anlamında. Ahar, başka anlamındadır. Ahir, ahar. Hareket değişince anlam değişiyor. Dikkat çekmiş oluyorum. Ahir son, ahar başka. Ayetlerdeki kullanımlarıyla yunebbe'ul insanu yevme izin bima kaddeme ve ahhara. Yunebbe'u haber verilir. Haber verilir. El insanu insan yevme izin o gün bima şeyiyle kaddeme önce yaptığı ve ahhara sonra yaptığı. Yani yaptıkları yapmadıklarıyla haber verilir diyor. Yunebbe'u muzari bir fiildir. Meçhul kullanılmıştır. Meçhul kullanıldığı için de el insanu naibi faildir. Naibi faildir. Meçhul kullanıldığı zaman fail demiyoruz, naibi fail diyoruz. Yevmizin o gün zarftır. Bima kaddeme ve ahhara. Ma ismi mevsul, ismi mevsul'e bi harfi ceri bitişmiş. Kaddeme sıla cümlesidir ve ahhara kaddemeye bağlanmıştır. Ee, kaddeme önce yapmak, ahhara geriye bırakmak. Yani yaptığı da yapmadığı da her şey o gün insana bildirilir diyor. لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Ee, burada bizi ilgilendiren teahhara kelimesidir. لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ Fetih Suresine geçiyor malumunuz. Allah seni affetmesi için, liyagfira bağışlaması için, leke seni, Allahu Allah bağışlaması için, neyini, ma isim mevsul, tekaddeme yaptıklarını, min zemmike günahından yaptıklarını, ve ma teahhara daha sonra da yapacaklarını anlamındadır. Peygamberimizin masumiyetiyle ilgili bir konudur. Burada hızlı geçiyorum. فَلَا تَدْعُ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. فَلَا تَدْعُ dua etme. Ma'allahi Allah'la beraber ilahen bir ilaha, ahara başka bir ilaha dua etme. Çağırma, dua etme. Fela ted'u. E, buradaki e, la emir nehi nahiye, nahiyedir. Yani muzari fiilin başında kullanılır ama emrin olumsuzu yapar. Fela ted'u dua etme, çağırma, ma'allahi Allah'la beraber ilahen bir ilaha, ahara başka bir ilaha, ilahen zaten faili entedir. E, Allah e, zarf ve e, muzafın ileyhtir. İlahen e, mef'ulü bihidir. Ahara ilahın sıfatıdır. Yu'minune billahi vel yevmil ahiri. Yu'minune iman ediyorlar. Billahi Allah'a vel yevmil ahiri ahiret gününe. Yevmil ahir son güne, yani ahiret gününe son gün anlamındadır. Yu'minune muzari bir fiildir. Faili vav'dır. Bir, bir harfi cerle kullanılıyor. Mef'ulü bih gayri sarihtir. Vel yevmil ahir vel yevmi Allah'a atıf. El ahir ahir ise yevmin sıfatıdır. Ente veliyyi fid dünya vel ahire. Ente sen veliyyi benim velimsin. Fid dünya vel ahire dünyada ve al ahire ahirette. Dünyada da ahirette de sen benim velimsin. Yusuf Aleyhisselam söylüyor bu şeyi. Ente fiil e, ente müpteda veliyyi haberidir. Veliyyi oradaki yerde ben anlamında muzaf muzafın ileyhtir bu kelime. Fi dünya e, mef'ulü fihtir. Dünyada da vel ahireti ahirette de buyuruyor. Teşekkürler.